Arkadaşlar selamun aleyküm. İstanbul Boğazı'nda çinekop lüfer avı için tekneden nasıl bir takım kullanmamız gerekir? Nasıl e, bir malzeme temin etmemiz gerekir? Bunu çok sordular arkadaşlar bana. E, bunu da ben e, direktmen toplu olarak video çekip herkese e, hitap etmek açısından bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Öncelikle Çetin Balıkta kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız e, güncel avlardan, meralardan, balık durumundan bilginiz olur arkadaşlar. Ben biliyorsunuz Kocaeli'de yaşıyorum. Ee, Karadeniz bölgesinde avlanıyoruz, İstanbul bölgesinde avlanıyoruz. Bursa'ya kadar gidiyoruz arkadaşlar. Çinekop, lüfer, levrek peşine. E, levrek avlarımız oluyor. Çinekop avlarımız, lüfer avlarımız, kalkan, karagöz, işte minekop. Ee, genelde bu mevsimlerden sonra levrek ve lüfer avlarımız başlıyor arkadaşlar. Zargan avımız, kalkan avımız, tüm avlarımız kanalda olacak arkadaşlar. Ee, takip edip bildirimleri açmayı unutmayınız. Ee, geçenki videomda dediğim gibi eğer e, katıl üyeleriyle beraber toplanıp WhatsApp grubu kuracağız. Ee, YouTube'un YouTube'un ana sayfasında biliyorsunuz katıl butonu var. Ondan e, katılarak otuz T L karşılığında e, güzel bir keyif yapıyoruz arkadaşlar. Toplanıp bir gün ava gideceğiz inşallah. Şimdi tekne avcılığı nasıl oluyor arkadaşlar, ondan bahsedeceğim sizlere. Takımını, taklavatını, yem takılışını, işte ne malzeme kullanıyorum onları göstereceğim. Sizlerin de bilgisi olsun. Teknede sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sörf kamışla tekneye gidiyorum diyor, olur mu? Bazısı L R F kamışla gidiyorum diyor, olur mu? Bazısı spinle gidiyorum, olur mu? Olmaz arkadaşlar. Her şeyin bir usulü, adabı var. Ee, o şekilde avlanmaya gideceksiniz. Şimdi ben e, çinekop lüfer avına gidiyorum. Örnek veriyorum kıyıdan yemli ava gideceğiz. L R F ile gitsem olur mu? Olmaz. Şimdi e, Mercedes'le tarlaya çift sürmeye gideceğim. Olur mu? Olmaz. Oraya traktörle gideceksiniz sürmek için. Şimdi e, onu anlatacağım arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar öncelikle tekne avında kullanacağımız şu şekilde asansörlü bir takımımız var. Asansörlü dediğimiz çift köstekli, iki iğneli, her bir köstekli iki iğne var. Bunu da detaylı sizlere göstereyim. Şurada bakın kasa düğümümüz var. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Av bayisinden isteyebilirsiniz. Şöyle şuraya kurşun takacağız arkadaşlar. Şu şekilde kurşunumuzu takayım. Detaylı anlatacağım arkadaşlar. Kimse yarı yolda kalmasın ava gideceği zaman. Şöyle bir akıntının durumuna göre boğazda e, seksen gramla yüz elli gram arası kurşun takıyoruz. Şunu siz yüz gram kurşun görün arkadaşlar. Temsili. Şöyle bakın açıyorum bedenimi. Şurada iki köstekli fır döndülü bu. İsterseniz düz de bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Direktmen e, yemli dip takımı gibi iki köstekli bağlayabilirsiniz. Bakın şuraya geldik arkadaşlar. Burada e, bedenimiz var. Şimdi bu takımı göstereceğim ben sizlere detaylı.
Takımın detayını açıp göstereceğim sizlere şu şekilde. Şimdi bakın burada bir fır döndürü takım var. Bedene dolanmasın diye. Şöyle iki taraflı düğümlü, arasında bir tane böyle gezerli fır döndürülü bir takımımız var arkadaşlar. Şunu da açayım şöyle. Sizlere daha detaylı yardımı, yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Tüm hobidaşlarıma her balık konusunda yardımcı olmaya çalışıyorum. Yazıyorlar bana her yerden. Şu şekilde bakın kurşunumuz burada. Şöyle açtık geldik. Şurada bir tane şöyle üçlü gezerli, bedene dolanmasın diye üçlü fır döndüğümüz var arkadaşlar. Şöyle altında yirmi beş otuz santim uzunluğunda iki köstekli. Diğerini açmama gerek yok. Zaten e, kadraja sığmayacağı için. Bir tarafında kasa düğümü var. Üstte de bir tane bunun gibi bir e, kösteğimiz var. İkili yine. Teknede e, asansör takımı dediğimiz, tabir ettiğimiz takım bu arkadaşlar. Tekneden çinekop lüfer avı için. Lüfer avında arkadaşlar e, bir numara bir sıfır iğne kullanıyoruz. Çinekop'ta ise böyle uzun palalı üç numara iğne kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunun detayını göstereceğim sizlere. Yem nasıl takılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şu boncuğu e, kılovlu yanıyor. Bunu çok önemli değil. Bunu siz bağlarken takmasanız da olur. Genelde tekne takımımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlere buna yem nasıl takılır, ondan sonra hangi kamışı kullanacağız, hangi makinayı kullanacağız, e, ağırlığımız ne olmalı onları göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra hangi kamış kullanılır, hangi kamış kullanılmaz onlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar şunu bahsedeyim sizlere. Tekneye giderken muhakkak bu takımdan, şu gösterdiğim az önceki asansörlü takımdan en az yanınızda üç dört tane bulunsun. Yedek şöyle beş altı tane de şundan dipten şuradan kesilmiş şekilde köstek yapın. Bir köpeğe takın, yanınızda bulunsun arkadaşlar. Teknede başlı başınca çinekop lüfer avı yapacaksanız bu dediklerimi A'dan Z'ye uygulayın arkadaşlar. Yarı yolda kalmazsınız. Teknede skor yaparsınız. Şimdi birinci olarak takımımızı gösterdik. Bu takımdan yedek bulunması lazım elinizde. Bir tane makas olması lazım. Hamsi kullanıyoruz genelde. Ben şimdi istavriti takacağım ama istavrit de kullanıyoruz. Taze taze tekneden tutup istavrit de kullanıyoruz. Video uzun olmasın diye arkadaşlar e, acele ediyorum. Şu makastan bir tane olsun elinizde. Hamsiyi kafadan kuyruktan kesip takıma takıyoruz. Ben şimdi istavrit takacağım. Ondan sonra arkadaşlar yanınızda bir tane kovanız olsun. Muhakkak bir tane de beziniz olsun yanında. Eliniz çünkü hamsi çok yağlı. Elleriniz pullu mullu leş gibi oluyor. Bunun e, tecrübesine vardık. Biz daha önce başımıza geldi. O yüzden sizlere anlatıyorum. Arkadaşlar Arkadaşların en çok merak ettiği konu teknede nasıl bir kamış kullanacağız? Ee, kaç boy olmalı, kaç atarlı olmalı? Arkadaşlar teknede kullanacağınız kamışın minimum atar değeri kırk ile yüz on gram, e, işte elli ile yüz kırk yüz elli gram atarlı olması gerekiyor. Bak minimum boyu da bir altmıştan bir doksan veyahut da iki metre olacak en fazla. Çünkü yukarıda e, tente oluyor teknelerde. E, ona çarpıyor. Tasma atamıyorsunuz. Yani yukarıda tente olduğundan şu kamışın ucu farz edin. E, vurduğunuzda yukarı tenteye değiyor, tasma atamıyorsunuz. O yüzden minimum bir doksan iki metreyi geçmeyin arkadaşlar. Bakın e, kırk ile yüz on gram atarlı. Ben bununla e, yüz gramı rahat atıyorum arkadaşlar. yüz yirmi gram da atıyorum. Boyu bir doksan sekiz. Kamışım bu arkadaşlar. Teknede bunu kullanıyorum. Ryuji Strope iki. bir doksan sekiz kırk yüz on gram atarlı arkadaşlar. Güzel bir kamış. Teknede kullanıyorum. Orta sertlikte bir kamış. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle. Kamışım bu arkadaşlar. Buna makine olarak da e, dört bin ile altı binlik arası makine kullanabilirsiniz. Ben şu makinamı kullanıyorum. Spin kamışımın üzerindeki makinayı söküp makine olarak bunu kullanıyorum. Daiwa B G Black dört bin arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. B G Black dört bin. Bunu kullanıyorum. Üzerinde de sıfır on altı ip misina var. yüz elli metre olsun en az ipiniz boğazda kullanmak için. Makine olarak bunu kullanıyorum. Kamışta dediğim gibi bunu kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer malzemelere. Şimdi kamışı anlattık, makinayı anlattık. Bir de şunu diyeceğim arkadaşlar, sörf kamışla gidiyor. Halkalarını birbirine içine geçirip iple bağlıyorlar. Bilmem bantla bağlıyorlar. Arkadaşlar böyle avcılık olmaz. Gerçekten bu işi yapacaksanız, hakkıyla verim alacaksanız e, bir tane tekne kamışınız olsun. Ha bu kamışla e, jig avı da yapıyorum ben. Karadeniz'de, Kefken'de, Pembe Kayalar'da işte e, tekneyle açıldığımızda jig avı da yapıyorum arkadaşlar. E, çinekop lüfer alıyoruz güzel. altmış gram yetmiş gram jiglerle. Şimdi takımımıza geliyoruz arkadaşlar. Asansör takımımız iki köstekli. E, yemimizi taktıktan sonra daha detaylı ne malzemesi lazım size tüm hepsini açıklayacağım. Şimdi şu şekilde bir istavritimiz var. İstavriti nasıl takıyoruz teknede? Şöyle arkadaşlar, kuyruktan filato şeklinde şu şekilde kesiyorum. Kuyruktan girerek aynı kıyı takımı gibi. Kıyıda nasıl filato çıkarıyoruz? Bunu da bu şekilde dolaptan çıkarttım. Buzlu biraz arkadaşlar. O yüzden takması kesmesi biraz sıkıntı olabilir. Şu şekilde filatomuzu çıkardık arkadaşlar. Şuradan kestik.
Şimdi bu yem nasıl takılır arkadaşlar buna, onu göstereceğim sizlere. Şimdi iki köstekli asansör takımımız şöyle arkadaşlar. Şu e, geniş tarafından, içten etli kısmından, dıştan değil. Şöyle şöyle etli tarafından arkadaşlar. Şöyle geçirdik. Bir. Şöyle uzatıp iğneyi tekrardan ulaşabildiği yere kadar yemi büküyoruz şöyle. Şu şekilde, evet, geçirdik. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Şunu da hemen bunun bittiği yerden şu şekilde şuradan saplıyoruz. Bunu da uzatabildiğimiz kadar uzatıyoruz arkadaşlar. En uç kısmından. Balık çünkü en uç kısımdan ısırıyor gidiyor. O yüzden balığa hiç fırsat tanımayacağız arkadaşlar. En uca saplayacağız ki balık ısırdığında direktmen e, iğne ağzına geçsin. Arkadaşlar görüntü bu, bakın. Bakın şu şekilde yemimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar teknede. Tekneden bu şekilde kullanıyoruz. Şöyle bakın. Dış tarafı, bu da iç tarafı. Bu şekilde zaten dalgayla beraber gel gel yapıyor bu. Balık ısırdığında genelde böyle kuyruk tarafından saldırdığı için e, çinekopun, lüferin kuyruk tarafını aşağı bakarsa böyle dalgayla zaten böyle oynuyor. Gel gel yapıyor balığa. Burada ısırdığında direktmen zaten iğne ağzında tasmayı atıp balığınızı alacaksınız arkadaşlar. Herkesin aklındaki e, soru işaretine umarım e, cevap olmuştur bu. Bayağı arkadaşlarım bana söylüyordu. Şimdi bunu taktık arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Yanımızda muhakkak e, yüz gram, yüz elli gram, yüz yirmi beş gram, üç beş tane kurşunumuz olacak arkadaşlar. Muhakkak unutmayın. E, makasımız olacak. Dediğim gibi tekne kamışımız üzerinde minimum dört bin ile altı binlik arası makina. Üzerinde sıfır on altı ip misina. iki tane, üç tane, dört tane asansör takımı. En az dört tane asansör takımımız olacak yanımızda. Ee, köstek dört beş tane de köstek olsun buraya kadar. Kopuyor bazen, balık ısırıyor. O yüzden yedek kösteğiniz olsun. Köpüklere takın onu da. Koptuğunda hemen bedeni değiştirmeyin arkadaşlar. Mesela şuradan kopuyor bu. Ben hemen mesela e, balık ısırdı, kopardı bunu şuradan. Bazen koparıyor çoğu zaman da. Şuradan koparıyor. Şuradan hemen kesiyorum onu. Yedek kösteğimi getirdim. Hemen bu fır döndüğe klipse bağlıyorum bunu. Hemen yemimi takıp tekrardan atıyorum. Ha, istavrit kullandığınızda bağlamanıza gerek yok. Bunu belirteyim burada. İstavrit kullandığınızda bağlamanıza gerek yok arkadaşlar. Ama genelde hamsi kullanıyoruz. Ben bağlıyorum arkadaşlar. Çünkü hamsi yüz yuvarlak taktığımız zaman böyle aşağı deniz suyunu yediği zaman böyle laşkalaşıyor. Aşağı doğru sıyrılma oluyor. Görüntü bozuluyor. Taktım mı istavriti, şey hamsiyi üzerinden yem ipiyle biraz doluyorum ben. Ha, zor oluyor ama skor oluyor.
Arkadaşlar e, demek istediğim bu kadar. Tekne avında yapacağımız avcılık bu şekilde. Malzememiz bu şekilde. Kovanız, kurşununuz, yedek kösteğiniz, e, üç dört tane e, yanınızda yedek asansör takımınız. Makineniz, kamışınızı zaten söyledim. Herkese rastgele arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Çetin Balık'ta kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Ee, tekne açıldığında hamsiniz yanınızdaysa hemen meraya varmadan bakın arkadaşlar, e, siz avdan, yani siz avlayacağınız avdan daha uyanık olmanız lazım. Milletten de daha uyanık olmanız gerekir. Nasıl? Tekneyle çıktınız, yarım saat en az yol gidiyorsunuz. Adalara gidiyorsunuz, örnek veriyorum. O arada hemen e, köpük tabaklarınızın içinde kuyruğunu, kafasını kesin, hazırlayın yeminizi. Deniz suyuyla ıslanmış bezinizi üstüne örtün. Hemen meraya vardığınızda, meraya vardığınızda arkadaşlar herkes yem kesmeye uğraşırken siz atıp üç beş balık alırsınız. Bunu unutmayın arkadaşlar. Çetin Balık'tan çok güzel tiyolar gelecek daha sizlere. Siz önce üç beş balık aldıktan sonra onlar yem kesme işini daha yeni bitirecek. Siz e, onlardan beş altı balık skor öne geçeceksiniz. Dediğim takımlara da kullanırsanız e, onlardan daha başarılı olacaksınız. Kombini düzgün yaparsanız yanınızdaki avcılardan daha skorer olursunuz. Her zaman e, bu böyledir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Ha bu arada abone olup beğeni yapmayı, katıldan e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.